Hayallerinin hayal olarak kalmasına izin verdiğin gün, senin için son gündür.
Selamlar öncelikle dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi görevlere kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, bu arada üstümde şöyle iki M gibi bir para oldu. Ee, Şarı taksiye bırakmayı düşünüyorum. Çünkü e, X Premium aldık sonuç olarak. Biliyorsunuz daha da çok günü var. Ee, devam edeceğim. Taksiye al şey taksiye gireceğim ama. Yani öyle bir düşüncem var. Hani işe gideceğim için de fazla vaktim olmayacak zaten. Ee, neyse. Şu görevleri de ben biraz daha yapayım abi. Ee, yapabildiğim kadar. Çünkü işe gideceğim yani. Yola çıkacağım. Evet abi, e, dört M paramız oldu şöyle. Şöyle de altmış dokuz level olduk yüzde bir ile. Chat'leri oynamadım. Şimdi avcı yapacağız da e, benim fazla vaktim kalmadı. E, ben otuz beş M'miş galiba. Bir otuz beş M çekip e, bir günlük bir taksiye bırakacağım. Bakalım hani nasıl oluyor. Böyle üstümde de dört M para oldu. İşte gelen malzemelerden. elli M aldık. E, bu elli M'in otuz beş M'ine galiba taksi bulursun. Hemen bir taksiye girebilirsin. otuz beş M'ine taksiye vereceğiz. Ee, bir de şu görev itemleri vardı. Hemen A bire geçmeden görev itemlerini de alayım. Bende olmayanlar var çünkü. Hemen tekrardan taksiye bir bakayım ben hızlı bir şekilde. Abi bu e, şundan Solar Light'tan kır-, kırdırmaya geldim. Şöyle monster attı bir tane. E, şimdi taksiye bırakacağım. Arkadaşı bekliyorum gelirse. Abi şöyle yirmi M veriyorum. E, res var ya Perşembe gecesi. Res olduğu için e, yirmi M dedi res'e kadar. Onun için öyle bakalım. Evet abi taksiye girdik şöyle. Ee, bu gece Perşembe'ye denk geliyor ya, res var. Res'e kadar duracağım. Ondan sonra sabah şöyle göstereyim. Ee, şöyle otuz üç M para var üstümüzde. Muhtemelen, e, bir, ta-, bir tur daha girebiliriz diye düşün. Hatta gireriz yani, bir tur daha gireriz. Ondan sonra da duruma göre bakarız artık. O şekilde devam ederiz. Şu anlık böyle devam. Tekrardan selamünaleyküm abi. Ee, işten geldim. Saat bir olmak üzere gece. Ee, arkadaş sağ olsun indirim yaptı biraz. Ee, res var diye. Gece dörde kadar kasacağız. Saat şu anda bir. Ee, üç tane buz gelmiş. otuz üç M beş yüz K para vardı üstümde. Yanlış hatırlamıyorsam. otuz yedi M yedi yüz doksan sekiz K olmuş. Yani otuz sekiz buçuk olsa beş M yapar. üç tane buz. Ee, yirmi M vermiştik biz. üç tane buz on iki buçuk mu yaptı? Aynen on iki buçuk. Ee, potları bankaya koydum. Potlar nerede? Hemen bakayım. Ha, burada bir dakika. Ben üç yüz tane falan koydum bankaya. Pardon. E, üç yüz doksan beş tane pot koydum. dört yüz diyelim biz buna. dört yüz pot koydum. yüz de böyle olmuş. E, beş yüz pot koymuşuz totalde bankaya. Yani beş yüz pot yedi buçuktan olsa ne yapar abi? Hemen ben bir hesap çıkarayım şuradan. yedi buçuktan ben yanlış hatırlamıyorsam çünkü boyunu görmüştüm.
Hemen bir hesap makinemiz nerede? Ee, beş yüz dedik değil mi? beş yüz çarpı yedi nokta beş desem. yedi buçuktan buyunu görmüştüm. üç yedi yüz elli, e, on iki buçuk, yani ortalama on beş M falan tamamlamış yani, öyle diyeyim ben size. Yani yirmi M vermiştik. Yani normalde de otuz beş M'miş. Arkadaş indirim yaptı işte res var diye. Gece dörde kadar takılacağım burada. Olmazsa abi e, hatta yapacağım yani ben. Muhtemelen pazara kadar zaten işlerim yoğun olduğu için pazara kadar muhtemelen burada taksite takılırız. Jenny de çünkü yanlış hatırlamıyorsam e, on beş M falan pazarda. Gördüğünüz gibi slot da boş zaten, Brahman slotu. Hani olduğu zaman da eksi atma sıkıntısı falan filan var. Ya bu şekilde bence gayet mantıklı. Şimdi hani pazara kadar takılacağım. Bakalım kaç level olursa pazara kadar. Ondan sonra görevlere geçerim. Şu anlık böyle ya. Hatta ben şu görevi de alayım. Yarım saat, bir saat şöyle hızlı hızlı bir alver yapayım abi. Daha hızlı level atlarız. altmış dokuz, yüz otuz üçte gelmiştik. yetmiş bir olmuşuz. yüzde kırk altı bence gayet iyi. Ben şu görevi de alayım. Biraz alver yapayım yarım saat, bir saat. Ondan sonra bakalım. Evet abi, selamünaleyküm. Ee, işten geldim. Ee, üstümüzde iki dört yüz seksen falan para vardı ya da iki sekiz yüz para vardı. Yani yedeğim olmak üzere e, beş yüz tane pot olmuş. beş yüz altı tane, bir tane pot bırakmıştım giderken. Bu arada öğlen saat iki buçukta başlamış slot. Yani e, yarın öğlen iki buçukta bitecek. Ama ben arkadaş sağ olsun bize de bir kıyak yaptı. Ben direkt onun hesabına I B A N'dan atacağım. iki yüz kırk lira atacağım ben arkadaşlar. E, pazartesi öğlene kadar, yani öğlen iki buçuğa kadar duracağım partide. yetmiş üç yüzde otuz yedi olmuşuz bu arada. Sabah muhtemelen level alırız. Yani inşallah alırız. Bir tane bus vardı üstümde, iki tane bus olmuş. beş yüz yedi tane potumuz olmuş. Bir tane vardı beş yani, e, bir tane Blade Axe gelmiş. iki tane, üç tane Monster Stone. Bir tane ezik bir bus gelmiş. Bir tane Atomic Spear gelmiş. E, ben gideyim abi. Saatimiz şu anda gecenin saat biri sekiz geçiyor. Hemen ben şu potları falan bankaya atayım. Busun da yine bir tanesini daha atalım. Şöyle. Evet, buslarımız burada. Şunu atayım. Blade Axe'ı da buraya bırakayım. Şunu da atayım. Bunu sınırısı satarız. Bunun da şöyle yapalım. Bir tane kalsın üstümde. Potu da hepsini atabiliriz. Bu arada iyi pot birikti yalnız ha. bin üç yüz kırk altı tane potumuz olmuş. altı M sekiz yüz K para olmuş dediğim gibi. Şunlar da ben bir sunduresi satayım abi. Dediğim gibi pazartesi öğlene kadar duracağız burada. Ee, yanlış oldu. Şöyle yapayım ben. Bu arada ben biraz görevi alver yapacağım. Bir yarım saat, bir saat falan. yedi M yüz yetmiş bir K para oldu şimdi. Çok iyi. Dediğim gibi iki yüz kırk lira falan para atacağım. Pazartesi öğlene kadar kalacağız slotta. Biraz da alver yapalım görevi. Bir yarım saat, bir saat. Ondan sonra çünkü sabah işe gideceğim tekrardan. Ee, onun için şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım devam edelim.
Evet abi. Evet, selamünaleyküm, günaydın abi. Ee, uyandım şöyle. yetmiş dört level olmuşuz. yüz on bir. Ee, bir tane daha M S atmış. Geceden bu yana. Bir long spear düşmüş. Potları falan ben bankaya bıraktım. O hem de bir nakit olmuş abi üstümde. Ee, ben şunları falan bir satayım. Çünkü saat biraz geç. Direkt işe gideceğim ben. Tekrar slota bırakıp şöyle. Şöyle hatta onu da satayım ben. Şunu. Gidik abi. on buçuk M'e yaklaştı. Dediğim gibi ben direkt slota bırakacağım. Şöyle. Ondan sonra işe gideceğim. Direkt. Yani üç günlük yoğunluğum olduğu için, eee, işte normal kendim eksik kasamıyorum. Görev falan da yapamıyorum. Onun için taksiyi tercih ettim. üç gün böyle takılacağız. Ondan sonra bakalım devam. Tam hatırlayamadım şu anda da. Ee, bir elli pot da üstümde olmuş şimdi tekrardan. Şu anlık böyle. Ben şu görevi de vereyim. Yatmaya gideyim artık. Çünkü sabah erkenden işe gideceğim. <clears throat> Şu anlık böyle devam ediyoruz. Evet abi. Ee, şöyle göstereyim. yüzde kırk bir nokta kırk üçüz. Ee, bayağı bir yorgun olduğum için sabahı tekrardan erkenden işe gideceğim. En son üç tane M S'miz, bir tane ezik pusumuz vardı. Üstümüzü boşalttım ben. Ee, satmam gereken şeyleri sattım. Şöyle yedi M iki yüz seksen dokuz K oldu. Şimdi pazartesi, e, öğlenene kadar anlaştım arkadaşlar. Slot zaten hiç durmayacak. Yani bir tane bus var diyelim üstümde. Tamam mı? yedi M para diyelim. yedi M paramız var. Ona göre hesap yapacağız. Bakalım ne kasacağız pazartesi öğlene kadar, ne çıkacak ne düşecek göreceğiz. Pazartesi öğlen, e, görüşürüz ya. Zaten ara ara da ben eklerim level falan aldıkça. Şu anlık bu şekilde. Şimdi yatmaya gidiyorum. Görüşürüz, bay bay. Evet, selamünaleyküm öncelikle. Ee, işten geldim. Ee, aslında bu üç günlük yoğunluk da bizim için bir nevi iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Ee, pazartesi öğlene kadar taksi devam edecek. Ee, yüz elli M totalde taksiye para verdik. yüz elli M. Ee, ben üstümü uzak bağlantıyla, e, şöyle söyleyeyim, bir bankaya bir dört yüz beş yüz pot falan attım. Tam hatırlamıyorum sayısını. Yine bir üç yüz on bir tane olmuş. Ee, bir tane bus vardı. üç bus olmuş. Şöyle bakalım hatta abi. üç bus daha bırak. Toplamda yedi busumuz olmuş. Ee, foto da şöyle üç yüz on yapayım direkt. Fotomuz nerede? iki bin dört yüz kırk dört tane potumuz olmuş. Bayağı potumuz olmuş. Şöyle çıkan şeyleri de hatta ben direkt bunun yanına ekleyeyim şöyle. Bu da bundan çıkmıştı. Çöp abi. Ee, üç tane daha monster gelmiş.
Bunları da atayım hatta buraya kadar gelmişken. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi yüz elli M verdik ki yüz elli M'den ne kadar geri gelecek, etki gelecek yani. <clears throat> Konuşamadım. Şimdi yüz elli M'den ne kadar geri gelecek? Bir onu hesaplayacağız. Ee, ona göre bakarız. Şu anda şunlar aynı. Burası. Artı üstümde, üstümde bulunan nakit para ve monsterlar. Ha, potumuz var bu arada. iki bin dört yüz tane. iki bin dört yüz kırk dört tane de pot olmuş. Şu anlık böyle bakalım, devam edelim. Evet abi, tekrardan slota geldim. Ee, Magic Pack'imizi şöyle aldık. Aa, az kalsın iptal edelim. Bu arada pet görevi yapmam gerekiyormuş Magic Pack'i kırmam için. Onu da yaptık. Petimizi de koyduk buraya. Şu anlık bu şekilde. Bu arada I Love You Knight amblemi aldım. Ee, yüzde yirmi eksi arttırıyormuş. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Arşivde, e, yüzde iki miydi? Hemen bakalım. yüzde üç eksi arttıran bir şeyimiz açılmış. Ünvanımız. Bunu da taktım. Şu anda yüz yirmi sekiz K eksi geliyor. Ee, yüz on dokuz mu? yüz on beş mi? Öyle bir şey geliyordu. Ya kısaca bir on K fazla gelmeye başladı şu anda. Şu anlık böyle devam ediyoruz bakalım. Yatacağım ben zaten. Biraz sonra yüzde otuz olmuş eksimiz. Sabaha doğru inşallah bir level daha alırız. Pazartesiye kadar da devam edeceğiz öğlene kadar. Görüşmek üzere şimdilik. Evet, selamlar öncelikle. Günaydın abi. Sabah kalktım, işe gideceğim. Ee, yüzde seksen dört nokta yetmiş dört olmuş. Bir buz daha gelmiş. on dokuz M nakit olmuş. Ee, bir Blade Axe, bir bil daha gelmiş. Şöyle hatta ben üstümü de bir boşaltayım. Şu potu motu bir atayım abi. Hemen hızlı bir şekilde. Oradan da işe geçeyim. Öncelikle selamünaleyküm. Şimdilik e, yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş altı olduk. <laughs> Abi üstümde beş yüz küsur tane pot vardı. Ben onu e, uzaktan bağlanıp bankaya koydum. yüz altmış dört daha olmuş. Bu arada bir M S daha düşmüş ya. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki M S'miz var. Bir tane Blade Axe düşmüş. Bugün hiç boost düşmedi. E, yirmi dört M sekiz yüz elli K'da, yani yirmi beş M diyelim. yirmi beş M'de bir para olmuş. I Love You Night'ımız ne zaman bitiyor? bir yirmi ikide. Bu bittiği zaman ben bunu yeni değiştireyim o zaman süresi geldiği zaman. Şu anlık bu şekilde devam ediyoruz. Hayda, yine geldik biz abi. Şöyle e, bir level atlamışız. yüzde on üç olmuşuz. Sabah saat e, sekiz elli şu anda. Bir buz daha gelmiş. üç yüz otuz beş pot olmuş. Şöyle şunları da vereyim. Bunları verelim. Master açmadık daha abi. yetmiş yedi level'ız. Master'ımız açık değil ya. Olmaz ki be. Neyse. Ben bir tohum atayım abi. Şu üstüm üstüm bir potları boşaltayım. Potlara da bir bakalım kaç tane olmuş hemen şöyle.
Bayağı potumuz olmuştur herhalde. Ee, bugün pazar. Yarın öğlen bitiyor. Muhtemelen bir level daha alırım diye düşünüyorum. Yani inşallah alırız bir level daha. yetmiş sekiz oluruz. Görevler görevler artık yaparız ya. Sıkıntı yok. Buraya kadar geldik ya. Bundan sonrası no problem. Şöyle şunu da koyduk mu? Şöyle bir tane alayım. üç bin sekiz yüz on yedi tane mana pot var. Bayağı varmış. Da salladık. Ee, buslar nerede? Burada sekiz, yedi, dokuz busumuz var abi. İyi güzel, fena değil. Bir M S daha düşmüş bu arada. yirmi sekiz M'den nakit olmuş. Ha, ben bir M de şuraya harcadım ama ya. Şu mevzu var ya. Bak, buraya yanlışlıkla harcadım ama ya. İsteyerek değil. Ee, bir tane puzzle açtım ben. Bunu vermesi lazımmış. Vermiyor şu anda. Neyse. Bir tane de yanlışlıkla ben oraya harcadım. Şey bir M. Yoksa şu anda yirmi dokuz M olması lazımdı. bir M gitti. yirmi sekiz M. Ya hiç Raptor falan düşmedi bana. Herkese Raptor düşmüş. Bir Raptor da bize düştü. Bize bir görsek nasıl bir şeymiş bu Raptor. Neyse abi şu anlık böyle. İşe, işe gideceğim birazdan. Bugün biraz daha iyi. yüzde on üç olmuşuz. İyi. Şu anlık bu şekilde devam ediyoruz. Evet abi tam işe gidiyordum. Şurada bir bus daha düştü. Onu da göstermek istedim. <laughs> Şöyle. Ee, dün de bir tane düşmüştü. Totalde üç bus oldu üstümüzde şöyle. Şu an bu şekilde böyle devam edeceğiz. Ben işe gideceğim şimdi tekrardan. Evet, selamun aleyküm. Ee, işte geldik. Saatimiz gece tam biri bir geçiyor ya, böyle bir ayarlama yok. Oyun saati kaç bilmiyorum. Neyse zaten farm atmıyoruz, oyun saati önemli değil. Ee, işten geldim. otuz dört M ya otuz beş M diyebiliriz biz buna. Ben yanlışlıkla şurada şuna bir Aa bak burada bu ne? Bir şeyler oldu, buna bastım. Her neyse. Ee, ben buna şey harcadım abi yanlışlıkla. Bir M para harcadım bak şuradan. Ne olduğunu merak ettim. otuz beş M. Boostumuz üç yine aynı. Ee, ha bir dakika bir dakika. Ben şimdi uzaktan bağlandım. Üstüm çok dolmuştu. beş yüz küsür tane pot vardı. Ben bu beş yüz küsür potu bankaya bıraktım. dört bin üç yüz potumuz olmuş bu arada. Bu arada, bu arada bankayı da bir ara düzeltmem lazım ya. Banka çok dağınık. Ona el atacağım en kısa zamanda. Şöyle yeni görevlerimiz gelmiş mi? Off görevi gelmiş. Başka da yok galiba. Yani abi zaten vardı. Balrog falan seksende mi açılıyordu ya?
Troll kaptan, troll berserker falan. Galiba seksen de olabilir. Emin bilemedim şimdi. Neyse. Ben geri slota gideyim abi. Bakalım eğer bir şey falan düşerse göstersem mi? Gerek var mı bilmiyorum ama yarın sabah artık. Zaten yarın son günümüz bu arada. Yarın pazartesi öğlen bitecek. iki buçukta ya da üçte, tam hatırlamıyorum zaten. Öyle bir şey bitmesi lazım o saatlerde. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Evet abi. Günaydınlar, günaydınlar herkese. Sabah saatim dokuz kırk beş. Normal saatle burada da nereden bakıyorduk? sekiz kırk beşmiş burada da. Ee, hemen açalım. otuz yedi M nakite ulaşmışız. kırk M'i görür mü bilmiyorum. Görmez muhtemelen de. Yani otuz sekiz M normalde. Bir M'in de biz harcadık. Bir tane buz düşmüş. Şimdi burada üç M S'miz daha oldu. Bunun haricinde. Bunlara da gireceğiz. Yüzdeden on üç olmuşuz. Öğlene kadar ne oluruz bilmiyorum. Bakalım. Şu anlık bu şekilde. Bugün son günümüz ama en son yani bittiği zaman akşam ya yapacağım ben bunu. Akşam bir şey yapacağız. Ee, ne derler ona? Bir bakacağız. Hani yüz elli verdik ya, ne kadar geri geldi. Ona bir bakacağız. Şu anlık bu şekilde böyle devam ediyoruz. Evet abi. Sonunda ve sonunda paramın taksi olay bitti. Ee, niye böyle bir olay yaptım onu da söyleyeyim. Fazla vaktim yoktu. O ara iş, yani o ara işlerim çok yoğundu. Gene muhtemelen yoğun, yani çalışma saatlerimden dolayı diyelim. Değişik olduğu için böyle bir şey yaptım. Hem de zaman kazanmış olduk level'dan dolayı. Hemen şöyle bir yüz elli M vermiştik bu arada taksiye. Ne kadar geri gelmiş bize hemen bakalım. Şöyle abi otuz dokuz M üstümde nakit para var. Ben bunun bir M'ini, e, şuradaki şeye, burada şey var, puzzle var. Puzzle'a vermiştim. Yani ne olduğunu merak ettim. Bu arada <laughs> bankayı hala düzeltmedim. Bunları kırdıracağımızı söylemiştim. Bunları satacağız. Şöyle peri üstüme alayım bu arada. on bir tane busumuz olmuş. Bunlar kırılıyor mu bilmiyorum ama şu totemi kırılmıyor olabilir. Belki şunlar belki kırılıyor olabilir. Ee, on bir tane busumuz olmuş. Hemen ben bir hesap yapayım şöyle. Hesap makinemizi açayım şöyle ben yan tarafa. Ee, on bir bus iki nokta buçuktan diyelim. yirmi yedi buçuk burası yapıyor abi. yirmi yedi buçuk artı kırk hem de üstümde var diyorum ben. Tamam, bir emini ben oraya harcadım ama ee, dur bir saniye, hatlar karıştı. Neyse dur. Bunu karıştırmayalım. on bir tane busumuz var. yirmi yedi buçuk. Ondan sonra e, potumuzu şimdi ben yetmiş tane falan pot vardı bende. Tamam mı? Biz buna direkt dört bin dokuz yüz diyebiliriz. dört bin dokuz yüz adet pot olmuş üstümde. E, ben baktım. Minimum altı buçuk K'dan satıyorlar. otuz bir M, yani otuz M diyelim biz buna da.
kırk M üstümde var diyorum abi. otuz M şey diyorum. yetmiş M yaptı. iki ee, dur yirmi yedi de buraya diyorum. yirmi yedi nokta beş de ona diyorum. doksan yedi M gibi bir para yapmış. Çok iyi. Yani yüz elli M vermiştim. doksan yedi buçuk almışım. Ee, bir de bunlar var bu arada. Yani çok raptor düşen falan oldu. Ama o raptorun nedense bize bir türlü gelmedi ya. Bu arada e, şu Trinia'yı satacağım. Bunları zaten sat, satılıyormuş da bunun pek bir para edeceğini düşünmüyorum. Trinia'yı satacağım abi. Busları satacağız. E, hemen kırk M para var. Üstümde bu arada şöyle e, üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş tane de M S geldi abi totalde. Daha bu M S'lere gireceğim. Evet, e, şöyle bölümün sonuna da gelelim. Şu üst-, üstümdeki busları falan da bir atayım abi bankaya. E, yani X derdinden kurtulduk bu arada. Onu söyleyebilirim. Artık X'te işimiz kalmadı. Artık farm, işte birkaç görev yaparız. E, o şekilde devam ederiz. Z raporunu da çıkardık. <laughs> E, bu malzemeleri de daha sonra kırdıracağım muhtemelen ya da e, bakalım <laughs> kırdırabilirim. Bu an, şu anlık böyle devam. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hel yap bana boz keseyim abi. Talos'ta peşle item düşür Volki. Sabah ve akşam Knight Online'ı. Kırmızı tuborku çak kendine gel. Presti al arkana yatsın hel. Ersin abi ise Knight Online'ı. Paramın D S elinde C S C Z'de orkları peşlese. Kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf S T R Undi alsın, kutudan çıkan dropları kapsın. Gece kap.